Süper Lig'de son iki sezondur ipi göğüsleyen ve bu sezon üçüncü kez üst üste şampiyonluğa yürüyen Galatasaray'da gündem yalnızca transferlerle sınırlı değil. Ziraat Türkiye Kupası'nda da yoluna devam eden Sarı Kırmızılılar sezonu çifte kupayla kapatmanın planlarını yaparken teknik direktör Okan Buruk hakkında ortaya atılan bir iddia kulüp çevrelerinde adeta deprem etkisi yarattı. Galatasaray cephesi bir yandan Avrupa Kupaları için güçlü bir kadro kurmak adına transfer planlamalarını sürdürürken İngiltere'ye yapılacak temaslar da gündeme oturdu. Fotomaç'ta yer alan bilgilere göre Premier Lig'den düşen Leicester City'nin yirmi yedi yaşındaki Belçikalı savunmacısı Wout Faes Galatasaray'ın radarında. Hem stoper hem sol bek mevkilerinde görev yapabilen Faes'in Leicester'ın küme düşmesiyle transferi için uygun bir fırsat oluştuğu belirtiliyor. Sözleşmesi iki bin yirmi yediye kadar devam eden oyuncunun piyasa değeri ise yirmi milyon euro civarında. Seten, Galatasaray'ın başında üst üste üçüncü şampiyonluğunu kovalamakta olan Okan Buruk'un İtalya'dan ilgi gördüğünü belirtti. Ancak en çarpıcı detay Suudi Arabistan kulüplerinin Buruk'u radarına aldığı yönündeki iddia oldu. Seten'in her ne kadar Roma istekli olsa da Okan Buruk, Suudi Arabistan kulüpleri tarafından da yakından takip ediliyor sözleri büyük yankı uyandırdı. Okan Buruk'un sezon sonunda Galatasaray'la yoluna devam edip etmeyeceği konusunda net bir açıklama olmaması bu iddiaları daha da güçlendirdi. Hatırlanacağı üzere son olarak Bodrum Spor maçının ardından başkanımız ve yönetim istediği sürece buradayım açıklamasında bulunan Buruk uzun vadeli bir kalıcılık mesajı vermekten kaçınmıştı. Öte yandan Suudi kulüplerinin teknik direktör piyasasındaki agresif hamleleri biliniyor. Daha önce Al Hilal ve Neom F C'nin Jose Mourinho'ya yıllık otuz beş milyon euroluk astronomik teklifler sunduğu kamuoyuna yansımıştı. Bu noktada Okan Buruk'a da benzer teklifler gelebileceği konuşuluyor.